Senin Kartal'ın yanında ne işin vardı peki?
Onunla son kez konuşmak için gittim. Anlaşmalı boşanıyoruz artık. İşlemleri başlatacağız. Çok uzun sürmeyecek. E, avukatı da yanındaydı zaten.
Bu iyi haber ama Mustafa bunu nasıl yapabildi ya? Ya bir elime geçirsem var ya. Hele o Sevilay'ın yaptığı. Ya senin adını kullanarak ailenizi mahvetmiş ya. Senin annenin ölümüne sebep olmuş. Ya bu nasıl bir kötülük ya? Mustafa da bunu beş yıl boyunca saklamış. Ya yok ben kesin öldüreceğim bu çocuğu.
Tamam Somer, sakin ol. Anlattığıma pişman etme.
E Derya zaten bunun hesabını Mustafa'dan sormayacak.
Evet soracak ama anlatmakla iyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilmiyorum. Bir yandan da onca yılın suçluluğu, acısı hepsi çıktı gitti işte.
Sen en doğrusunu yaptın.
Somer sen yine de Derya'ya bir şey söyleme olur mu? Ya biliyorum gidecek, sinirini, hıncını çıkaracak Sevilay'dan. Yani belki Mustafa'yı affeder ki affederse de bir şey söylemem çünkü birbirlerini çok seviyorlar.
Ben Mustafa'nın sonunu iyi görmüyorum. Hayatının en büyük hatasını yaptı.
Of. Neyse kapatalım artık bu konuyu.
Haklısın. Kapatalım. Şu anımız o kadar kıymetli ki. Sen, ben, çocuklarımız. Tadını çıkaralım. Hep böyle sürsün istiyorum Türkan. Her şeye, herkese kulağımızı tıkıyor.
Ben de öyle istiyorum. Hatta hep şu anda kalsak. Zamanı durdurabilsek.
Zaman bizim elimizde Türkan, geleceğimiz bizim elimizde. Kabusun bitiyor. Kabuslarımız bitiyor. Çok yakında kurtuluyorsun oradan.
Somer, seni çok sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ben de seni çok seviyorum.
O kadar huzurluyum ki. Sen yanımdasın. Çocuklarımız yanımda. Ben çok korkuyorum. Sanki böyle tatlı bir rüyadan...
Rüya değil, gerçek. Biz seninle çok çabaladık. Çok yorulduk, çok yıprandık. Ama son düzlüğe girdik. Ve beraberiz. Başardık. Birlikte başardık.
Anne, ben acıktım. Ben de muz istiyorum.
<laughs> Tamam kızım geliyorum.
Hoş geldiniz Özer Bey.
Dokunma bana Mustafa, bırak, çekil.
Derya saçmalama!
Ne oluyor burada? Ee, bu Somer Bey'in.
Ya ne yapacaksın ya? Ne yapacaksın?
Canım.
Dede, babam ve annem bağırıyor.
Oh, canım gel bakayım sen bana bir. Gel bakalım. Oy, ne kadar büyüdün sen.
Mustafa nefret ediyorum senden, bitti. Geri dönüşü yok bunun.
Ya ne yapacaksın ya? Ne yapacaksın? Ya Derya bak çok kolay harcıyorsun hayatımızı. Ya biz bu yuvayı kurabilmek için kimleri karşımıza aldık? Ne kadar zorluklar çektik biliyorsun sırf annemin manyaklığı yüzünden.
Bir tek annenin manyaklığı değil Mustafa. Bir yuva yalan üstüne kurulmaz. Evcilik oynadık biz. Oyundu bizimkisi, bitti. Annem biliyormuş her şeyi ama benim gözüm açık değildi, ben görememişim.
Ya bir sakinleş ya. Oturalım konuşalım, acele etmeyelim, tartışalım bunu. Ayrılacaksak yine ayrılalım ama acele etme lütfen.
Ben karar verdim Mustafa, bitti. Bıktım senden. Cebinde para yok, çocuğuma vereceğin bir gelecek yok. Sen ancak Kartal gibi adamların uşağı olursun ya da Somer'in arkasında büyürsün, o da ne kadar izin verirse. Ya cebinde üç kuruşu tutamayan, işi batıran, sorumsuz, kendi başına buyruk bir adamla ben yola devam edemem. Bugün babanın yanına sığdık, yarın öbür gün kimin evine sığıntı olacağız diye düşünmek istemiyorum ben.
Ah çocuklar. Çocuklar yeter. Ya neyin kavgası bu? Ne yapıyorsunuz siz? Özer Efe'yi de korkutmuşsunuz. Ne hakkınız var bunu yaşatmaya?
Çıldırdı kız çünkü.
Ben çıldırdım öyle mi Mustafa? Anlat! Anlat babana beni nasıl çıldırttığını!
Ya baba bak seneler önce olmuş bir olay. Ya bizim nikah fotoğrafını bunların evine gönderen annemmiş. Şimdi bunu öğrendi. Yok efendim sen niye bana söylemiyorsun bunu? Yok ben niye sonradan öğreniyorum? Ya ben ne yapabilirim ya? Ya ben ne yapabilirim ya? Olan olmuş zaten, elimden başka bir şey gelmiyor ki. Anneme gittim, hata yaptın dedim, yanlış yaptın dedim. Ama olan olmuş baba.
Bu kadar mı gerçekten Mustafa? Bu mu gerçekten? Beş yıl ben alemden uzakta, onlardan kopuk, içimdeki acı, üç kız kardeşin birbirini suçlaması, annemin ölümü, niye bunlardan bahsetmiyorsun?
Derya. Derya kızım bir sakin ol ne olur. Tamam haklısın. Haklısın ama böyle kavgayla, gürültüyle tartışarak geçmişi düzeltemezsiniz ki. Ya sonuçta annesi.
Ya.
Söyleyememiştir. Yani seni, evladını kaybetmekten korkmuştur.
Özer amca siz de oğlunuzu savunmayın bana. Tek sorununuz buymuş gibi. Her şey yalan üstüne kurulu. Kendi kompleksleri altında ezilmiş, kendi yolunu çizmekten aciz bir adam.
Aa, kızım lütfen ama.
Ya Kartal sizin düşmanınız değil mi? Somer abiyle ablamın durumu ortada. Peki Mustafa ne yapmış? Gidip Kartal'ın yanında çalışmaya başlamış.
Burada sizin sofranıza oturuyor. Sonra sırtınızdan bıçaklayıp kartalla iş çeviriyor. İşte bu. Sizin oğlunuz bu.
Derya sen ne dediğinin farkında mısın?
Neymiş efendim Somer'e, size, herkese gücünü ispatlayacakmış, büyüyecekmiş.
Mustafa, doğru mu bu? Mustafa sana soruyorum, doğru mu bu? Doğru.
Somer'in uşaklığını yapacak değildim herhalde.
Nankörsün sen. Mustafa nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Nankörsün sen. Defol.
Bırak beni baba.
Defol evimden.
Baba bırak beni.
Defol Mustafa.
Baba bak.
Mustafa defol diyorum, gözüm görmesin seni.
Baba.
Yürü baba deme bana. Çık evimden.
Baba.
Çık evimden. Yürü.
Ya beni...
Defol Mustafa.
Ya.
Mustafa defol.
Ya beni bir dinlesen ya.
Yok, dinleyecek bir şey yok. Defol. Defol.
Ya ah, baba.
Mustafa, bir daha seni bu evde görmeyeceğim. Benim senin gibi bir oğlum yok.
Yoktu zaten. Yoktu zaten.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.